Merhabalar, Etlik Şehir Hastanesi'nden İsmet Melek, Nöroloji Kliniğinden. Bugün biraz Alzheimer hastalığını konuşalım. Nedir Alzheimer hastalığı? Bunamanın en sık görülen sebebi, bunamanın 3'te 2'sini Alzheimer hastalığı oluşturuyor. Peki bunama ne demek? Bizim zihinsel yani bilişsel fonksiyonlarımızın azalması demek, ilerleyici azalması demek. Ne demek? Bellek yani unutkanlık, hafıza ve ayrıca görsel mekansal algımız, kişiliğimiz, dikkatimiz, bunların hepsi bizim bilişsel fonksiyonlarımızı oluşturuyor. Bu zihinsel fonksiyonlarımızın ilerleyici olarak azalmasına biz Alzheimer hastalığı diyoruz. Yaşlı bir kişide, özellikle 65 yaş üstünde bu bilişsel fonksiyonların ilerleyici olarak azalması Alzheimer hastalığına yol açıyor. Peki ne kadar sık bu Alzheimer hastalığı? 65 yaş üstünde %5 ila 10 görülüyor. Yani 65 yaş üstü her 100 kişiden yaklaşık 10'u Alzheimer hastası. Peki Alzheimer hastalığı tedavi edilebilir mi? Bugün için tamamen bu hastalığı yok edecek bir tedavi elimizde yok ama hastalığı yavaşlatacak, durduracak, ilerlemesini hızını yavaşlatacak önemli tedaviler var. İlk kural şudur: tedavide ne kadar erken o kadar iyi. Bize hastalarımız ne kadar erken gelirse ve bu unutkanlık, bellek, hafıza bozuklukları, kişilik değişiklikleri aileler tarafından ne kadar çabuk tanınırsa bizim işimiz o kadar kolay. Ülkemizdeki ana sorun bunların yaşlılığa atfedilip işte yaşlıdır, unutuyor denip hastaların bize getirilmemesi. İş işten geçtikten sonra, evreler ilerledikten sonra bizlerin de işleri zorlaşıyor. Biz kabaca bu hastalığı 3 evreye ayırıyoruz. Hafif evrede unutkanlık, dikkat, algı eksikliği, konuşma bozuklukları çıkıyor. Orta evrede ise şu söyleniyor: annem yolda kayboldu. İleri evrede ise davranışsal semptomlar çok artıyor. Huzursuzluk, gerginlik, bazen saldırganlık, şüphecilik çok artıyor ve hem hekimi hem hastayı yoran bulgular ortaya çıkıyor. Burada asıl mesele hastaların hekimlerine bir an evvel çabukça getirilmesi ve ülkemiz için ileride önemli bir risk taşıyacak bu hastalıktan bir an evvel kurtulmamızı sağlaması. Hepinize çok teşekkürler, sağlıklı günler diliyorum.